Yeni bir evcil hayvan mı? İşte 2024'ün en trend 3 evcil hayvanı. 3. sırada çalı bebeği. Bu küçük gece primatları, kocaman gözleri ve oyuncu doğalarıyla kalpleri çalıyor. Müthiş zıplama yetenekleriyle ünlü çalı bebekleri evinize vahşi ve egzotik bir hava katıyor. Çok sosyal ve sahipleriyle iyi anlaşırlar, kişilikli bir evcil hayvan isteyenler için ideal. İkinci sırada kokarca. Evet, yanlış duymadınız. Kokusu alınmış kokarcalar, ilginç görünümleri ve dost canlısı tavırlarıyla popüler oluyor. Meraklı, zeki ve şaşırtıcı derecede sevecen olmaları onları harika arkadaşlar yapıyor. Kokarcalar tuvalet eğitimi alabilir ve sahipleriyle güçlü bağlar kurarlar. Ve 2024'ün bir numaralı trend evcil hayvanı şeker planörü. Bu sevimli küçük keseliler tatlılık ve sevimlilikte zirve yapıyor. Şeker planörleri, süzülmeyi sevmeleri, komik halleri ve sahipleriyle kurdukları derin bağla tanınır.